Merhaba arkadaşlar. Sabah meraya gönderdiğimiz hayvanlarımızın yarısı burada. Diğer yarısını da bizim birader ağa şimdi almaya gidiyor. Hemen şurada dağın arkasında. Burada çeşme var. Buraya sularını içmeye gelecek onlar da şimdi, diğer yarısı da. Buradan da alacağız. Doğru ahırımıza. Manzaramız aslında fena değil. Doğa, yeşil, manzara. Şehir hayatından bunalanlar için aslında doğayı seven insanlar için güzel. Aslında bu işin de sıkıcı tarafları var. Bence zor bir tarafı yok. Onu söyleyeyim. Yani baktığında bugün 40 tane mala bakıyoruz. Yani herhangi bir zorluğunu ben yaşamıyorum. Ama mutlaka yanınızda sizi anlayan, nazınızın geçtiği, beraber oturup çayınızı, kahvenizi, mangalınızı yiyip içebileceğiniz mutlaka ama mutlaka birilerinin olması lazım ya, kafa dengi. Yani yoksa tek başına insan sıkılıyor, onu söyleyebilirim. Çok açık ve net. Çok açık. Baktığınızda sıkılmamak için ya ailenizle gideceksiniz ya da bir tanıdığınız, eşiniz, dostunuz yanınızda olacak. Ben eskiden diyordum ki ben yapamam ya, şehir hayatını seviyorum diyordum. Ama bir önceki videolarda da söylediğim gibi biraz mecburiyet, biraz zaruriyet bizi yine ata toprağına geri döndürdü. O yüzden pişman mıyım? Değilim. Ama bir anda böyle olduğunda, döndüğünde köyüne ya da kırsalda yaşamaya başladığında çarpabilir, dikkat edin. Hani beni çarpmadı çünkü eşim var, dostum var burada. Ama tek başıma olsaydım sıkılırdım yani, bunalırdım. Güzel.